Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sura tarifi vereceğiz. Ege mutfağının lezzet çeşitliliğini herkes bilir. Sizin için Ege'nin güzel şehri Manisa mutfağına ait bir yemek tarifi, surayı bugün paylaşacağız. Bir Kurban Bayramı klasiği olan suranın tarifini hazırladık. Sura nedir? Sura, Ege bölgesinin büyük bir kesiminde Aydın, Manisa ve İzmir çevresinde yapılan geleneksel bir et yemeğidir. Kuzunun kol ve kaburgasıyla, yani ön sağ kol ve kaburga parçasıyla bir bütün şeklinde yapılan bir yemektir. İçine de kendi pilavıyla birlikte servis edilir. Fırınlarda, odun fırınlarında, taş fırınlarda pişirilir. Güzel bir lezzettir. Mutlaka siz de denemelisiniz. Suranın yapımı için gerekli malzemeler: bir adet sağ ön kolu kaburgasıyla, kaburga bölümüyle birlikte sağ kol alıyoruz. Sağ ön kol kaburgasıyla birlikte 2 su bardağı pirinç, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, tabi bu baharatlar isteğe bağlı. 1 yemek kaşığı tuz kullanıyoruz. Bir tutam da maydanoz pilavda kullanmak için. Şimdi surayı nasıl yapacağız onu tarif edelim. Malzemelerimizi saydıktan sonra yavaş yavaş yapımına geçebiliriz. Öncelikle tavamıza koyduğumuz sıvı yağ ve tereyağını erittikten sonra 2 su bardağı pirincimizi tavamıza ilave ediyoruz. Pirincimizi tavamıza ilave ettikten sonra bir miktar pirincimizi tavada kavurmaya başlıyoruz. Tıpkı pilav yapar gibi pirincimizi ön hazırlığıyla kavuruyoruz. Daha sonra pirincimize bir su bardağı kadar, bir su bardağına yakın su ilave ediyoruz. Pirinçlerimiz yumuşasın, biraz kabarsın, pilav kıvamına gelsin diye. Daha sonra suyu çekmesi için kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte suyu çekene kadar bekletiyoruz. Suyunu çektikten sonra içine bir tutam maydanoz doğruyoruz.
Maydanozları doğradıktan sonra tuzunu ve karabiberini ilave ediyoruz pilavımızın içine. Pilavımıza tuzumuzu, karabiberimizi ve maydanozumuzu ilave edip karıştırdıktan sonra şimdi kuzumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Kuzumuzun kaburga kısmının üst kısmını et tabakasıyla kaburga kemiklerinin olduğu arayı bıçak yardımıyla pilavımızı dolduracak kadar bir cep açıyoruz. Buraya pilavımızı dolduruyoruz. Pilavımızı doldurduktan sonra güzelce boşlukları alıp pilavımızı doldurduktan sonra bu açtığımız cebi gene güzel bir şekilde dikiyoruz. Çünkü burada pilav etin sıcaklığının buharı ile birlikte daha da pilav kıvamına gelecek, pilav olacak, iç pilav olacak. O yüzden hava almaması gerekiyor. Yani mümkün mertebe ağzının iyi kapanması gerekiyor. O yüzden burayı güzel bir şekilde dikiyoruz. Çocukluğumdan gelen bir lezzet. Her kurban bayramında mutlaka suralık bir parça ayrılır. Evlerde bulunan taş fırınlarda bu pişirilirdi. Daha sonra tepsimizin içine yaklaşık 1-1,5 su bardağı kadar su koyuyoruz. Suyumuzu koyduktan sonra tepsimizi fırına vererek kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Yani bunu 4-5 saatte pişireceğiz. Yavaş yavaş kısık ateşte diyelim veya düşük derecede diyelim Yavaş yavaş pişireceğiz. 4-5 saatte pişecek. Nar gibi kızaracak. Lokum gibi eti olacak. Hatta 3-4 tane komşu anlaşır. Pişireceği günü kararlaştırır. 3-4 tepsi aynı fırında pişerdi. Odun taş fırınlarda, evlerde olan ekmek yapmaya kullandıkları fırınlarda pişerdi. Evet, suramız hazır. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Görüşmek üzere.